Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Gördüğünüz kahvaltımı yaptım. Balkonda yaptım. Balkon candır. Hava gerçekten bugün güzel. Ee, şimdi bugün neler yapacağız? Aslında buzdolabını temizlemem gerekiyordu. Buzdolabını temizleyecektim. Çünkü şöyle bir durum var. Benim erkek kardeşim Mert bizim yaptığımız yemekleri yemiyor arkadaşlar. Ee, onun böyle çok değişik yemekler olması lazım. İşte ne bileyim tavuk döner olması lazım. Patates <laughs> kızartması olması lazım vesaire. Ve kendisi yapmayı çok seviyor. E biz de ne yapıyoruz? Kendisine bırakıyoruz. Kendisi yapıyor. Kendisi yaparken de doğal olarak işte geri dolaba koyuyor. Dolaba koyarken üstünü kapatmıyor vesaire. Hani şikayet ettiğim için değil yani dolaba uzun süredir bakmadığım için dolap birazcık böyle dağılmış durumda. Buzdolabını temizlemem lazım. Ama bir yandan da e, kayınvalidemlere de gitmem lazım. Rıdvan yine diyor e, gel annem ablam buradayken işte sen evde yalnız kalma diyor. E, oraya da gitmem lazım. Onu da kırmak istemiyorum. Sonra yemek yapmam lazım. Semizotu almıştım. Onu artık bugün yapmam lazım bozulmasın diye. E, onu da şimdi birazdan hemen yapmaya bırakacağım. Ama bu sefer içerisine pirinç veya bulgur koymayacağım. Sade domatesli yapmayı deneyeceğim. E, bakalım tadı nasıl olacak. E, sonra bulaşık makinesini dün gece çalıştırmıştım. Onu boşaltmam lazım. Bulaşıklar var yerleştirmesi gereken, onları yerleştirmem lazım. Ee, bugün evi süpürmeyeceğim. Evi zaten dün süpürmüştüm. Zaten iki kişiyiz ve evde yok gibi bir şeyiz yani. Ee, gün aşırı süpürsem sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Aynı zamanda çamaşır asmıştım dün gece. Onları toparlamam lazım. Ee, sonra eve her geldiğimizde kıyafetlerimizi değiştirip makineye attığımız için, ama her geldiğimizde yani mesela çıkıyoruz iki dakika durup eve gelsek bile, ya ben aslında öyle yapmıyorum şimdi yalan söyleyemem ama Mert öyle yapıyor. Çıkıyor yani beş dakika dursa bile eve gelince ne yazık ki kıyafetlerini çıkartıp kirliye atıyor. O yüzden çok fazla eşya oluyor. Ee, bir makineye bakacağım. Yıkanması gerekenler var mı? Onları yıkayacağım. Ee, ondan sonra da işte böyle bir gün. Yine temizlikli bir gün.
olacak. E, ama buzdolabını temizlerken size göstereceğim sadece galiba. Ötekileri bilmiyorum, göstermeyeyim. Bir de bana çok güzel bir kargo geldi arkadaşlar. Onu şimdi birazdan size göstereceğim. E, gerçekten böyle hoşuma gitti ve ihtiyaca binaen bir kargo. Belki siz de faydalanmak istersiniz. Bu arada ben de burada birazcık çayımı içiyorum. Keyif yapıyorum azıcık. E, o zaman gün başlasın ama şu öncelikle çayımı içeyim. Sonra size o kargomu göstereyim. Gerçekten beğeneceksiniz. E, ve ihtiyacınız varsa da hemen alırsınız yani. Çünkü malum memlekete gitmeler e, başladı. Belki ihtiyaç vardır diye öncelikle onu göstermek istiyorum. Böyle. Şimdi ben çayımı içeyim. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar e, şu temizliğe başlamadan önce size gelen kargomu göstermek istedim. Bana böyle çok güzel e, bavullar geldi. Bir tanesi böyle makyaj bavulu, bir tanesi de normal orta boy bir bavul. E, şimdi bu makyaj bavulunu açmak istiyorum. Zaten yarısını açmıştım size göstermek için. İçi bu şekilde görünüyor. Şu ortasında fermuarlı bir gözü var. Bu şekilde. Yani sadece makyaj olarak düşünmeyin. İstediğiniz her şey bu bavulun içerisine rahatlıkla sığar. Bir de şunu da göstermek istiyorum. Şurasında lastiği var. Böyle diğer bavulun çekecek sapına bu şekilde tutturuluyor. Ayrı ayrı taşımanıza gerek kalmıyor. Diğer bavulum da bu şekilde. Zaten görüyorsunuz ayakları tekerlekli. Şunu şöyle açmak istiyorum. İçini size daha net göstermek istiyorum. Şunu kapatalım. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Yine şöyle bir ortada bir bölmesi var. Şöyle üzerine bastırdığımız zaman da bükülme falan yapmıyor gördüğünüz gibi. Bu bavulları bavulcunuz nokta com adresinden aldım. Aşağıya Instagram linklerini etiketlerim. E, siz de girip bakabilirsiniz. Bu arada mesela üç boy bavullar da mevcut. Bunun bir küçüğü, bu boyu, bir de büyük boy olarak. Bir de böyle çocuklar için arabalı bavullar, kızlar için Hello Kitty'li bavullar falan. Bayağı güzel modelleri var. Farklı renkleri de var. Ben böyle bilerek siyah tercih ettim. Balayına falan giderken inşallah bunları kullanmak da nasip olur. Şöyle tekrardan şöyle göstereyim size. Gayet güzel. Bu arada desenini şöyle yakından da göstereyim. Ben böyle bir desen tercih ettim. Tabii sayfada farklı farklı desenler de var. Ama ben bu modeli çok beğendim gerçekten.
Evet arkadaşlar, mutfağın tezgahını toparladığıma göre öncelikle yemeğe başlayacağım. Ee, ondan sonra buzdolabının içini temizlerim. Ee, ama ne zaman temizlerim bilmiyorum. Belki yemeğim pişerken temizleyebilirim. Her neyse. Şimdi e, ben dün semizotu almıştım. Bu arada semizotu benim sevdiğim, yani en sevdiğim sebze yemeğidir. Ben normalde sebze sevmem. Etobur bir insanım. Ama semizotuna hastayım, aşığım, ölüyorum, bitiyorum. Şaka değil, gerçek. Çok seviyorum. Ee, şimdi malum topraklı, görüyorsunuz oldukça topraklı. Köklerini keseceğim. Ondan sonra güzelce yıkamam lazım. Ama çok güzel yıkamam lazım. Ispanak olsun, semizotu olsun biliyorsunuz yıkaması birazcık zahmetli. Ama bunu yapmam lazım. Ee, bu arada bizim köyde semizotunun yabanisi oluyor arkadaşlar. O da böyle o kadar güzel oluyor ki böyle bol limonlu salatasını yapıp yiyorum ben normalde onun. Babaannem de böyle bana topluyor. Sağ olsun, o daha mayhoş, daha böyle ekşimsi bir tadı var. Onu daha çok seviyorum. Ama tabii ki de onu şu anda bulamayız. Artık köye gittiğimizde yiyeceğiz. Şimdi ben bunu ayıklayayım, yıkayayım. Ee, birazcık sirke dökeyim. İyice kumları aşağı insin. Ondan sonra da yemeğini hep birlikte pişirelim. Arkadaşlar semizotlarını yıkadım. Ee, artık bayağı yıkadım. Şimdi doğrama zamanı. Sonra da yemeğini yapacağım. Bu arada beni bir hıçkırık tuttu. İnce ince doğramayacağım arkadaşlar. Kalın kalın doğrayacağım. Ay kim konuşuyor beni? Aman Pınar, seni de kim konuşur? Dediğinizi duyar gibiyim. Evet, şimdi soğanlarımı koydum. Bunlar burada iyice pembeleşinceye kadar kızarsınlar. Ondan sonra semizotlarını üzerine dökeceğim. Evet, soğanımız oldu. Şimdi üzerine kesmiş olduğum domatesleri koyacağım. Bunları da böyle biraz, birazcık çevireceğim.
Evet, domateslerimiz de oldu. Ops. Şimdi bunların üzerine semizotlarını koyacağım arkadaşlar. Bu arada domatesli semizotu yemeğini ilk defa deniyorum. Umarım güzel olur. Ben güzel olacağına eminim. Tencerem küçük sanmayın. Çünkü semizotu zaten piştikçe ufalacağı için şöyle bir karıştıracağım önce. Ondan sonra bütün semizotunu koyacağım. Ve ağzını kapatacağım. Pişmeye bırakacağım. Tabii tuz da eklemem lazım. Bu tarifi internette gördüm. Denemek istedim. Domateslerin kokusu çok güzel geliyor yalnız. Bakalım nasıl olacak. Şimdi az da tuz ekleyeceğim. Şu kadar yeterli. Bu arada arkadaşlar tuz eklediğimde ya çok tuzlu olmadı mı falan diyorsunuz ama bu kaşık tatlı kaşığı. Yani tatlı kaşığının yarısından biraz daha az tuz ekledim hatta yani. Tuz fazla olmuyor. Aksine ben yemekleri tuzlu yiyemiyorum. Mesela tuzsuz olan bir yemeğe tuz atma adetim yoktur. Yani öyle bir şeyim yoktur yani. O yüzden de tuzsuz olmuyor. Yani tuzlu olmuyor. Şimdi zaten bakın tencerenin yarısına inmiş durumda. Kapağını kapatacağım, altını kısacağım. Birazcık pişecek ve yemeğimiz artık hazır.
Evet, domatesli semizotu yemeğim pişti. Bu şekilde görünüyor. Şimdi şöyle bir kase koydum, kendime yemek istiyorum. Bana afiyet olsun. Siz de denersiniz belki. Pirinçsiz, bulgursuz bir semizotu yemeğimiz oldu.
Evet arkadaşlar, yemeğimi de yediğime göre artık buzdolabı temizliğe geçebilirim. Ama şunu söylemek istiyorum. Ee, lütfen buzdolabınızın içi çok kötüymüş <laughs> falan yazmayın. Dağınık olduğunu biliyorum. Ee, zaten söyledim size, açıklamamı da yaptım. Şimdi açacağım. Bütün buzdolabını önce masamın üzerine e, koyacağım. Ondan sonra içini güzelce sileceğim. Ondan sonra tekrardan yerleştireceğim. Atılacakları atacağım. Böyle bir döngü içerisine gireceğiz yani kısacası. O zaman ben ne yapayım? Hızlı hızlı yapmaya başlayayım. Siz de beni izleyin.
Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğim farmasi kargom geldi. Ee, sizinle birlikte açmak istiyorum. Hem birlikte bakalım. Belki sizin beğendiğiniz ürünler de olur. Belki siz de sipariş vermek istersiniz. Bu arada açmadan önce farmasinin Türk malı olduğunu, içindeki hiçbir katkı madde bulundurmadığını söylemek istiyorum. Ee, ürünleri de gerçekten güzel. Şöyle söyleyeyim. Ben uzun zamandır biliyorsunuz ki farmasiye üyeyim. Ve sadece kendi ihtiyaçlarım için farmasi alıyordum arkadaşlar. Ee, sonra dedim ki Pınar ya tamam sen kendi ihtiyaçları için alıyorsun, iyi güzel hoş ama yani e, sen bu kadar seviyorken neden seni seven insanlar da faydalanmasın? Neden onlar da geliş fiyatını almasın? İlk bedava arkadaşlar. Hiçbir zorunluluğunuz yok. Tek tek açalım isterseniz. Ee, öncelikle hemen başlamak istiyorum. Farmasinin bu temizlik ürünlerinden biz çok memnunuz arkadaşlar. Normalde çok amaçlı temizleyicisini kullanıyoruz. Ee, kireç çöz-, pas ve kireç çözücümüz yoktu. O yüzden bundan da bir tane aldım. Şöyle bir kutu. Bundan sonra bu şekilde el sabunu, duş jeli ve el kremi, böyle bir set vardı. Çok uygun fiyatlıydı. Bunu aldım çünkü biz bu şekilde duş jellerini kullanıyoruz. El sabununu da hemen kullanacağız. Sabunumuz bitmiş çünkü. Bu sarımsaklı şampuandan ben çok memnunum arkadaşlar. Ee, benim saçlarım çok dökülüyor. Çünkü ben uzun zamandır kapalı olduğum için e, çok dökülüyordu. Bana çok faydası oldu. Şimdi her saç yapısı farklıdır illaki. Size net bir şey söyleyemeyeceğim ama gerçekten bana faydası oldu. Belki size de olur. Böyle kaç şişe bitirdiğimi hatırlamıyorum inanın. Bu yine tekrardan alındı. Şöyle bir tane çok amaçlı temizleyiciden. Sonra bu şekilde bir diş macunu var. Sonra tabii ki de çantalarımızın bu aralar kraliçesi diye adlandırabildiğimiz bu şekilde limon kolonyası. Bu da yine aldığım diğer ürünlerden. Bu ayak topukları için arkadaşlar. Normalde benim ayak topuklarım çatlamıyordu ama nedense artık sanırım yaşlanıyoruz yani. Çünkü annemlerin falan çatlardı, ben çok şaşırırdım. Benim de çatlamaya başladı. Buna bir an önce önlem almam lazım. O yüzden bu topuk çatlamasını giderici kremden aldım. Ve tabii ki de kolay temizlik için bu mendiller bence gerçekten güzel. Bu da el kremi. Sonra demiştim ya duş jelini çok seviyoruz diye. Bir tane daha duş jeli aldım. Çünkü bizim iki adet banyomuz var. Birini küçük banyo, birini büyük banyoya koyarız diye düşündüm. Geldim benim favori ürünüm. Gerçekten şaka yapmıyorum. Bu benim favori ürünüm. Ee, bunu makyajdan sonra mesela günlük makyaj yapıyorum, eve geliyorum. Yüzümü bununla yıkıyorum arkadaşlar. Aynı Sefa özlü bu yüz, yüz yıkama jeli. Bunun bir de toniği var ben. Toniği var bende. Bunun bir de kremi var arkadaşlar. Onu da cilt lekelerinden ve güneşten korumak için kullanıyorlarmış.
Ben onu almadım ama şu anda çok pişmanım <laughs> onu almadığım için, neden almadım diye. Onu da en yakın zamanda koyacağım. Çünkü benim yazın çok fazla cilt lekelerim oluyor. Daha doğrusu çillerim çok artıyor. Bir de ben çok fazla kararıyorum. Her gün güneş kremi kullanmak istiyorum. Ve yüzüme yani güzel bir nemlendirici veren, aynı zamanda cilt tonumu dengeleyen bir şey olmasını istiyordum. O yüzden bu aynı Sefa'nın o e, kreminden de alacağım. Bundan gerçekten çok memnunum arkadaşlar. Bir yıkamada bütün makyajı silip götürüyor, öyle söyleyebilirim. El sabununa doymuyorduk. Bu da çay ağacı özlü el sabunuymuş arkadaşlar. Yine aynı Sefa'nın sabunu. Bu sihirli sünger. E, hafif suyla ıslattıktan sonra neredeki leke varsa oraya sürüyorsunuz ve e, bütün lekeyi temizliyor. Burada yazıyor zaten fayans, karo, derz arası. Ve son olarak bir de antibakteriyel el jeli. Bunu şununla hemen göstereyim. Bununla bu şu anda direkt çantama gidecek. Çünkü bu da bu aralar en fazla kullandığımız ve <laughs> bundan sonra da ne kadar kullanacağımızı bilmediğimiz ürünlerden bir tanesi. Hemen şöyle hatta kullanayım ki mikrop varsa elimizde gitsin. Evet. Ürünlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Burada da kataloglarım var. Dediğim gibi ürünlere sahip olmak isterseniz ve bizim WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz size aşağıda bırakmış olduğum linke tıklamanız ve ücretsiz abone olmanız gerekiyor. Hem WhatsApp'ta sürekli mesajlaşıyoruz, konuşuyoruz, birbirimize danışıyoruz. Hem güzel bir ortam oluyor hem de dediğim gibi bu ürünlere gerçekten geliş fiyatına sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde umarım size faydalı olmuştur. Bunları da böyle göstermek istedim.
Arkadaşlar bugün benim için değişik bir gündü. Zaten gördünüz. Ee, artık o yüzden videoyu kapatacağım. Bir yürüyüşe gittim geldim. Ee, ama size çekmedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve kanalıma abone olmadan izliyorsanız da abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki vlogda görüşecek kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.